Arkadaşlar selam. Ee, bu videoda size kısaca Google Ads kampanya ayarlarından bahsetmek istiyorum. Yani kampanyanızla ilgili ayarlar içerisinde neler olduğunuzu, neler olduğunu bilirseniz bunlar işinize yarayacak şeylerdir. Ufak tefek değişiklikler yapıp reklamlarınızın verimini arttırabilirsiniz veya güncellemeler yapıp. Şimdi arkadaşlar arama kampanyasını seçtim örneğin. <clears throat> Hepsi aynıdır zaten. Aşağı yukarı. Ayarlara geldim. Şimdi arkadaşlar bakın, ilk karşıma çıkan şey kampanya adı. Buraya basıp kampanya adını değiştirebilirim. Kampanyanın durumu hakkında ise buradan değişiklikler yapabilirim. Etkin mi, duraklatıldı mı, kaldırıldı mı şeklinde. Hedefi arkadaşlar, ilk seçtiğim hedefi buradan değiştirme şansına sahibim. Satış, potansiyel müşteriler, web sitesi trafiği gibi farklı hedefleri seçip kampanyamın e, optimizasyonunun yönünü belirleyebilirim. Yani eğer web sitesi trafiği istiyorsanız kampanyanıza daha çok insan, şey web sitenize daha çok insan gelecektir. Fakat bunların satışa dönme, dönme oranı daha az olacaktır. Çünkü e, Google'ın ana hedefi satış yapmak olmayacaktır. Gibi gibi. Evet arkadaşlar, daha sonra ağlar kısmı var. Bakın bence burası önemli. Arama ağı reklamlarındayız. Arama ağı kampanyasındayız. Ve burada görüntülü reklam ağı diyor. Ya bu ne biliyor musunuz? Sağda solda çıkan minik tekstler. E şimdi arama ağı reklamları zaten oldukça maliyetli ve keywordler üzerinden gidiyor. Ve bizim burada insanlara anlık ulaşmamız lazım. Yani arama kampanyaları biz neden yaparız? Bir insanlar bizi o an arayınca bulsun diye. Bahsetmek istediğim şey şu. Mesela bir insan uçak bileti arıyorsa e, Google'a ucuz uçak bileti veya uçak bileti satın al yazdığı zaman amacımız karşısına çıkmaktır. Biz bu insana daha sonra görüntülü reklam ağında karşısına çıksak ne olur, çıkmasak ne olur? Yani zaten o insanın ihtiyacı anlık. Yani tabii ki yine satış yapabiliriz görüntülü reklam ağıyla ama o an ona ulaşmamız lazım. İhtiyacı olan anda karşısına çıkmamız lazım. Onun için arama reklamlarında sadece bunu seçin. Görüntülü reklam ağını falan da seçmeyin, dahil etmeyin. Görüntülü reklam ağını zaten ayrıca yapıyoruz yani. Onun için hiç buraya bulaşmıyoruz. Başka arkadaşlar konumlar var. Bakın buradan hedeflenecek konumu ve mesela hedeflenecek konum İstanbul olsun. Hedefledim. Mesela İzmir'i de hariç tutacağım. Onu da buradan mesela hariç tutabilirim. Yani reklamlarım İstanbul'a gösterilecek ama İzmir'e gösterilmeyecek. Yani siz de kendinize uygun yaparsınız zaten. Sonra arkadaşlar bakın burada yer seçenekleri var. Yani bunlar küçük detaylar ama önemli şeyler. Yer seçeneklerine geldim.
Bakın diyor ki hedef veya ilgi alanı. Hedeflediğiniz yerlerde bulunan, düzenli olarak bu yerlere giden veya bu yerlere ilgi duyan kullanıcılara gösterin. Varlıkta da arkadaşlar hedeflediğiniz yerlerde bulunan veya bu yerlerde düzenli bu yerlere düzenli olarak giden kullanıcılar. Şimdi bakın bir insan vardır. Örneğin ee, nasıl diyeyim? Mardin'le ilgili bir şeyler araştırmıştır. Yani Mardin'i araştırmıştır, gitmek istiyordur, görmek istiyordur. İnternete Google'a Mardin yazmıştır. Sonra e, bu insan İstanbullu diyelim. Google'a diyor ki mesela ne bileyim işte yakınımdaki dişçi diyor. Veya yani ne bileyim veya işte gümüşçü diyor. Yakınımda yani veya bir şey gümüş sesi bakmak istiyor. Veya yakından alabileceği bir şeye bakmak istiyor. E şimdi bu insan Mardin'le ilgilendi ve istediği şey de yakında olması lazım. E şimdi bu insana Mardin'deki bir tane yeri gösterip gösterirsek satış yapamayacağız. Çünkü adam İstanbul'da sadece Mardin'le ilgilenmişti. Yani bu yerlere ilgi gösteren kullanıcıları ben tavsiye etmiyorum öyle durumlarda. Onun için varlık diyebilirsiniz. Yani bir insanın orayı Google'da araması, orayla ilgilenmesi yetmez. O bölgede bulunması lazım. Seçeneğini seçebilirsiniz. Yani ne bileyim işte elektrikli testere alacaktır ve bunu yakında bir yerden almak istiyordur. İnternetten almak istemiyordur örneğin ve böyle bir dükkan arıyordur. Ee, ve ama Mardin'de de çok ilgilenmiştir. E şimdi Mardin'deki bir elektrikli testere dükkanını bu adama göstermek yani çok mantıklı bir şey değil. Yani örneğim çok saçma oldu biliyorum ama demek istediğim şeyi bence anladınız. Yani e, bu yerlere ilgi gösteren kullanıcılar derseniz İstanbul'da olmayıp İstanbul'la ilgilenen insanlara da reklam gösterirsiniz. Adam Almanya'dadır ama İstanbul'la ilgileniyordur. İstanbul'la ilgili aramalar yapmıştır. E siz Almanya'daki insana Türkiye'deki bir ürünü gösterirseniz almayacaktır falan. Bu daha güzel bir örnek oldu. Ondan sonra arkadaşlar bunu da bu şekilde kaydettik. Şimdi burada diller var. Diller İngilizce, İspanyolca, Türkçe. Ya şimdi şey diyeceksiniz. Acaba ben bu dilleri seçiyorum ya, benim reklamlarım bu dilde mi gösteriliyor kullanıcılara? Hayır, öyle bir şey değil. Bu diller şudur arkadaşlar. Bakın bilgisayarın altında mesela bende Türkçe yazar değil mi? Turkish. Demek ki <clears throat> şu demek. Yani sen Türkçeyi seçersen şunu demek istiyorsun. Bilgisayarını Türkçe kullanan insanlara reklamları göster. İngilizce seçersen bilgisayarını İngilizce kullanan insanlara reklam göster diyorsun. E şimdi Türkiye'de bir sürü İngilizce bilgisayar kullanan insan var. Yani beyaz yakalı olup, şirket bilgisayarı olup, bilgisayarın dili İngilizce e, ama aslında Türkiye'de o insan. Eğer siz buraya İngilizceyi seçmezseniz o insanlara Bilgisayarının dili İngilizce olan insanlara reklamınızı göstermezsiniz. Yani bunu da yapmak bence istemeyebilirsiniz. Çünkü lokasyonda zaten İstanbul'u seçmişiz. Ve hedeflememizde varlığı da İstanbul'da olacak demişiz. E bu insan İstanbul'daysa bence bizim reklamlarımızı görmesi lazım. Yani bilgisayarın dili yüzünden reklamlarımızı kaçırırsa bu hoş olmayabilir. Onun için bu da budur arkadaşlar. Kaydet diyorum. Bütçe. Arkadaşlar buraya bütçeye girebilirsiniz. Yani bir lira yazmışız ama yüz lira olsun. Bakın kaydete tıkladım. Teklif verme arkadaşlar. Bakın burada çok önemli bir mevzu. Şimdi teklif verme. Teklif stratejisi şu an tıklama sayısını en üst düzeye çıkartmaymış. Yani siz Google'a diyorsunuz ki bak al şu yüz lirayı benim siteme en çok tıklamayı sağla. Ve şunu da diyebilirsiniz. Ya ben bir tıklamaya on liradan fazla vermem. Bir, bir tıklamaya on beş liradan fazla vermem. Bir tıklamaya üç liradan fazla vermem diyebilirsiniz ki sektöre göre falan değişir. Bu fiyatları da öğrenmek istiyorsanız bir videom var. İsmi Google anahtar kelime planlayıcı nasıl kullanılır diye. O videoyu mutlaka izleyin. Çünkü bu teklif stratejileri bayağı önemli. Hani burada üç yazayım, beş yazayım da bu iş katiyen olmaz. Hiçbir şey bilmiyorsanız arkadaşlar yazmayın. Bırakın Google kendisi yapsın. Seçmeyin yani. Şimdi tıklama sayısını en üst düzeye çıkarmayı seçtik de bu çok amatörce bir şey. Yani siz sitenize dönüşüm kurmamışsanız, siz sitenize adam akıllı böyle altyapısını kurmamışsanız tıklama sayısını en üst düzeye çıkarın dersiniz. Ama bizim bir önceki videolarımız gibi dönüşümleri kurduysanız arkadaşlar dönüşümleri seçin. Bakın dönüşümleri seçiyorum ve diyorum ki benim dönüşümlerimi maksimize et. O zaman Google diyor ki ben reklamları yüz kişiye gösterdim. Bu yüz kişiden beş kişi reklamlarıma işte alışveriş yaptı veya bir dönüşüm gerçekleştirdi. Ha diyor, o zaman o yüz kişinin doksan beş tanesi benim için çok da önemli değil. Ben bu beş kişiye benzer adamları bulup getireyim, kadınları bulup getireyim diyor, insanları bulup getireyim diyor. O sayede daha performansınızı arttırıyor. Yine hedef işlem başına maliyet belirleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar yani hani şöyle bir insan yoktur ki dönüşüm başına ne kadar para geleceğini böyle hiçbir şey bilmeden, hiçbir deney yapmadan, hiçbir para harcamadan anlayabilsin. Onun için bırakın Google sizin için e, bunu optimize etsin, ellemeyin. Dönüşüm değeri dersiniz arkadaşlar. Burada da e, bir önceki videomda dönüşüm değerlerini nasıl Google Ads'e kuracağınızı anlatmıştım. Onu bir izleyip dönüşüm değerinizi mutlaka Google Ads'e getirmelisiniz. Yani dönüşüm değerine kastım nedir? Sitenizde bir alışveriş olmuştur. Bu alışverişin değeri mesela beş yüz yetmiş bir liradır. Google Ads'e bu beş yüz yetmiş bir liraya ulaştırmanız lazım ki sizi daha iyi sonuçlar elde ettirebilsin. Ama şimdilik dönüşümü seçebilirsiniz ve hedef işlem başına maliyeti belirlemeyin arkadaşlar. Çünkü yani bunu bilmeniz için cidden ilk başta hiçbir şey yapmadan kahin olmanız lazım. Google anahtar kelime planlayıcı videomu izleyebilirsiniz.
Ama hiçbir şeyin kesinliği yok. Çünkü sizin reklam yazılarınız, reklam görselleriniz, yani hepsi işin içinde bir e, metrik oluyor, kriter oluyor. Onun için bırakın, ilk başta hedef işlem başına maliyeti belirlemeyin. Çünkü şöyle olur arkadaşlar. Şimdi sizin ortalama satış başına harcayacağınız para, örneğin bir satışa harcayacağınız para yüz liradır. Ee, ama siz buraya gelip de mesela otuz lira yazarsanız ne olur biliyor musunuz arkadaşlar? Reklamlarınız göstermeyi bırakır. Çünkü yani Google'ın asla ulaşamayacağı bir fiyat. Çünkü sizin bir ürününüzü satmanız için yüz lira harcamanız gerekiyor ama siz diyorsunuz ki otuz lira harca bir ürünümü sat. Hani bu mantıkla o zaman buraya bir lira yazalım. Google ürünümüzü bir liraya satsın. İşte böyle bir şey olmaz. Onun için bırakın arkadaşlar. Devam ediyoruz ayarlara. Bakın bu ayarlar kısmı bayağı önemli yani. Ondan sonra başlangıç ve bitiş tarihi arkadaşlar, buradan başlangıç ve bitiş tarihini seçebilirsiniz. Tarih seçersiniz. Ne zaman reklamınızın biteceğine karar verirsiniz. Bu da basit. Ek ayarlara geliyorum arkadaşlar. Ha, şimdi dönüşümler. Bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Kampanya düzeyinde dönüşüm ayarı. Yani bu kampanyayı hangi dönüşüme odaklayacaksınız? Hangi dönüşüme odaklayacağınızı belirtiyor arkadaşlar. Buraya tıklarsanız hesap düzeyinde dönüşüm ayarını arkadaşlar şu durumlarda seçebilirsiniz. Daha siteniz yeni açılmıştır. Daha pardon reklamlara yeni başlamışsınızdır. Hiçbir veriniz yoktur. Google'a dersiniz ki bütün dönüşüm havuzumu kullan, yürü dersiniz. Çünkü neden? E şimdi siz reklam veriyorsunuz, bir tane satış var. Google diyecek yani hani ne diyecek yani, ben reklamımı optimize edeceğim mi diyecek. Hangi insana göre ya? Bir kişinin verisi var diyecek bende. Bir kişinin alışveriş yaptığı saat var. Bir kişinin alışveriş yaptığı anahtar kelime var. Bir kişinin cinsiyeti var. Bir kişinin demografik yapısı var. Yani bu bir kişiye göre yorum yapamaz. Onun için e, ilk başta bu insan sayısı biraz birikene kadar siz hesap düzeyinde dönüşümleri dahil edip kullanın. Daha sonra özelleşin. Bu kampanya için dönüşüm işlemini seçine tıklayın. Mesela bakın ben alışveriş seçmişim ama burada başka dönüşümler de var. Benim daha önce kurduğum videolarımda. Ama alışveriş seçip kaydete tıklıyorum. Böyle arkadaşlar. Devam ediyoruz. Reklam rotasyonu. Bu nedir biliyor musunuz? En iyi performans gösteren reklamları tercih eder ya da reklamları süresiz olarak dönüşümlü yayınla. Yani mesela ne biliyor musunuz? Siz üç tane reklam metni yazmışsınız veya üç tane reklam görseli ayarlamışsınız. Google der ki hmm, üç tane reklamdan ikinci reklam en çok performansı sağlıyor. O zaman ikinci reklamın üzerinden devam ediyoruz der. O şekilde optimize eder. En iyi performans gösteren reklamı tercih eder ya da hani iki en iyi reklam, iki en iyi sonuç getiriyor olabilir ama biz burada bir test yapıyoruz derseniz, hani A mı B mi C görseli mi, A mı B mi C yazısı mı daha iyi olacak? Hani ben bunu görmek istiyorum derseniz de arkadaşlar sürekli olarak dönüşümlü yayınlayabilirsiniz reklamları. Bu şekilde arkadaşlar.
Daha sonra burada önemli olanlardan bir tanesi de dinamik arama reklamları var. Arkadaşlar buraya sitenizin domainini yazabilirsiniz. Yani w, w şey bilmem ne bilmem ne bilmem ne nokta com, W yok da onu yazarsanız arkadaşlar Google sitenize bakar. Der ki hmm, bu siteden şu tarz anahtar kelimeleri kullanıp işte bu siteden şunları şunları kullanıp e, dinamik bir reklam arama ağı oluşturabilirim. Yani bakar sitenize, sitenizde en çok geçen terimler neler? Örneğin işte saç kurutma makinesi, örneğin işte ne bileyim fön makinesi falan. Bunlara bakar, der ki o zaman ben bu anahtar kelimelere işte bu tarz insanlara, bunlarla ilgilenen insanlara reklam vereyim deyip bir dinamik arama ağı reklamı oluşturur. Burada keyword falan seçmenize gerek yoktur. Google sitenize bakar ve en mantıklı şekilde ilerler ama e, yani kullanabilirsiniz, kullanmayabilirsiniz, size kalmış arkadaşlar. Ama biz keywordlerden ilerliyoruz. Yani dinamik arama ağı reklamları sizin web sitenize göre Google'ın e, otomatik olarak arama hedefleme oluşturmasıdır. Ya hiçbir şey bilmiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Hariç tutulan I P'ler. Arkadaşlar şimdi ne biliyor musunuz bu? Ee, yani mesela sizin bir I T ekibiniz var veya sizin işte kendi bilgisayarınız var. Siz sürekli giriyorsunuz. İşte yani web sitenize girip tıklıyorsunuz. Bir şeyler yapıyorsunuz. Yani ve dönüşümleri bozuyorsunuz. Yani şöyle düşünün. Siz reklamı kurmuşsunuz ama I T ekibinizden veya şirketinizden bir insan geliyor, reklamınıza tıklıyor ve örneğin dönüşümler gerçekleştiriyor. Ama o aslında sizin müşteriniz değil. O sadece siteye girip belki test yaptı. E şimdi bir test yaptı ama sizin sitenizde alışveriş gibi gözüküyor değil mi? Bunu istemezsiniz. Buradan da I P'sini hariç tutarsınız ve raporlarınızı bozmasına engel olursunuz. Arkadaşlar burası da bu şekilde. Yani burayı iyi kullanmak da önemli tabii. Kampanya ayarlarınızı değiştirmek, düzenlemek önemli şeyler. Ee, teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Ee, abone olursanız çok mutlu olurum. İyi çalışmalar.